Herkese selam mevzular. Kriminal Case'nin ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümde ikinci vakayı oynayacağız ve bitireceğiz. Herkese iyi seyirler dilerim. Umarım hoşunuza gider. İlk önce bir vakayı görelim. Vaka neymiş? İkinci vakaya geldik. Olay yerindeyiz şu anda. Yok sağ ol, bildirim almak istemem. Bahçedeki ceset bölümümüzün adı. Dave Simmons isimli biri hurdalık bir bahçede ceset parçaları gördüğünü iddia ediyor. Bu vakayı en kısa sürede incele ve çöz. Gidelim hemen. Bu olay mahallini bir inceleyelim. Bölümümüzün adı Bahçedeki Ceset, ikinci vakadayız. Umarım hoşunuza gider. İlk önce şuraya gidelim. Ondan sonra bazı açıklamalar yapacağım. Bu seriyle alakalı, bu bölümle alakalı. Ondan sonraki bölümlerde görmeyeceğiniz bir şey olacak bu. Yardımlarımız da gelmiş bu arada. Gidelim bir bakalım. Ne bulabileceğiz? İpuçları bulabileceğiz mi? Ne istiyorsun? Güneş istiyorsun. Güneşimiz burada. Futbol topumuz burada. Eli görüyorum burada. Bu bizim için yeni bir ipucu oluyor. Şapka istiyor. Şapkamız burada. Elmamız burada. Lobutumuz da. Nerede lobutumuz? Lobut da burada. Tamam. Kombomuz 5. Mükemmel. Oyunun bu olayı güzel. Bu puanlar size yeni bir yıldız kazandırıyor ve bu yıldızlarla da bazı şüphelilerle konuşabiliyorsunuz ya da bazı araştırmalar yapabiliyorsunuz. Bunun için yıldız kasmanız gerekiyor. Bunu sizlerle şimdi bir kasalım. Bunu tekrar oynayıp yıldız kazanalım. Partneri bir şey gönder diyor. Göndermeye gerek yok. Benim adım Dave Simmons. Bahçedeki eli görür görmez polisi aradım. Çok iyi yaptın. Buralardan ayrılma. Memur Anıl ile içeri bakıp cesedin geri kalanını bulmaya çalışacağız. Pis banyo. Daha başlardayız. Birazdan bu gittiğimiz ilk şeye bakacağız. Olay mahalline. İlk önce pis banyoyla davamıza devam edelim. Vakamıza. Kim geliyorsa gelsin, önemli değil bu. Alex'e gidiyoruz şimdi. Soruştur. Ne istiyorsun bizden? Saplı süpürge. Burada kurbanın kıyafetleri. Burada. Eyvallah. Yanıcı sıvı. Burada. Eyvallah. Kurbanın cesedi asıl önemli olan otopsi yaptıracağımız şey. Eyvallah, güzel. Kanlı testleri diyor. Kanlı testleri nerede ya? Burada.
Bu da önemli bizim için. Ve sigara. O da burada. Yine combo ile bitirdik. Güzel oldu. 2'de 2 yapıyoruz bu bölümde. Daha devam ederiz inşallah bu olaylarımıza. Burada kaç yaptık? Burada da ilk yıldızı almaya yaklaştık ve ikinci için de azıcık uğraşmam gerekecek benim. Video dışı bunlarla uğraşacağım. Tüm yıldızları aldıktan sonra yine ben kayıt almaya devam edeceğim. Bunu hemen paylaşmayacağım zaten. Bu belli ki kurbanımızın ikinci parçası. Elden bahsediyor. Cesedini otopsi için laboratuvara göndermemiz gerekiyor. Gönderelim. Kimliğine göre kurbanın adı Nate Dillard'mış ve ipotek komisyoncusuymuş. Kıyafetlerini ve küvetin yanında bulduğun yanıcı sıvıya daha iyi bakmalısın. Testere bizim cinayet silahımız olabilir. Bu vakada şimdiden epey ilerleme kaydettik. Daha ilerleme kaydedemedik ya. Bazı ipuçları bulabildik. Daha bunun bölüm birindeyiz. Çok ilerleyemedik yani. Otopsimiz var. Hemen başlayalım. İşte bahsettiğim şeylerden biri burada bizi bekliyor. Hayır, bunu yapmayacağım. Suç mahallelerine gideceğim. Buradaki ilk yıldızı almaya çalışacağım sizlerle. Ondan sonra da büyük ihtimal sonraki bölümlerde ve bu bölümde yıldız kasmayı görmeyeceksiniz. Sadece bunu göstereceğim sizlere. Ne işe yaradığını göstereyim de. Bu merak. Bu galiba çöp torbası. Burada bir yerde görmüştüm. Burada şapkamız burada. Sırt çantamızı biraz önce görmüştüm. Burada elmamız da burada ve combo 4'te bitirdik. Olsun, gayet iyi. Birinci yıldızımız geldi ve bir inceleme yapabiliriz artık. 4 tane daha yıldız kasınca bu vaka yerini bitirmiş olacağız. Yani bir saniye, suç mahallelerine geri dönelim. Bu bölge hurdalık bahçeyi bitirmiş olacağız. 4 tane daha yıldız kazandığımızda. Bunlarla beraber buradaki haritaları da açıyorsunuz. Vaka yerlerini açıyorsunuz. Bilginiz olsun. Bayağı işe yarıyor. Şimdi ben kurbanın kıyafetlerini incelemek istiyorum. Bu yıldızı bunun için kullanacağım. Başlayalım. Hızlı hızlı dağıtacağız etrafa. Kurbanın kıyafetlerini şöyle dağıtalım. Bize bayağı bir şey vermesi lazım. Çek şuradan. Sen de çekil. Buldum. Bir diş galiba lan bu. Altın diş. Vay. Kimin olabilir ki bu? Kurbanın giysilerini araştırmak iyi yaptın Memur Anıl. Eminim bu altın diş bizi biraz daha ileri götürecek. Analiz için bunu laboratuvara götürsek iyi olur. Tamam, götürelim onu da. Şey var mıdır ki yer? Galiba var. Yaptıralım o zaman. 2 dakika diyor. Başla. Yap bakalım. Bir şeyler bulabileceğiz mi?
Hatta şuradan bir tane daha yıldız kazanalım. Pis banyoyu da oynayalım. Bekleyene kadar bu şeyden, otopsiden rapor gelene kadar bunu da oynayabiliriz. Yargıç Hale'le gidiyoruz. Vay. Yargıç da bizimle geliyor. Kemer. Gözümün önünde zaten. Bowling topu da gözümün önünde. Şapka buradaymış. Saplı süpürgenin yerini biliyoruz zaten. Makas. Onun yeri nerede acaba? Bakalım bakalım. Kartpostal diyor. Kartpostalımız burada. Makas da bir saniye, makaslar da olabilir. Burada. Tamamdır. Biraz yavaşladık burada. Böyle şeylerin yerini öğrenmemiz lazım. Öğrendikten sonra pat pat zaten hallederiz bunları. Bir yıldız da buradan geldi. Pis banyodan. Bayağı pis hem de. Lider tablosunu ele geçirdik artık. Devam edebiliriz. Yeni bir bölgenin yerini açmışız bu arada. Bunu da bir inceleyelim hemen. İnceleme şansımız varken. Gel bakayım buraya. 25 25A olabilir mi? Olabilir. 0 8. Z olabilir mi? 0 8 Z. Güzel yaptık. Saniyeler sürdü. Yanıcı kimyasalların satışı hukuken yakından takip edilir. Bütün barkodu elde ettiğimize göre bu şişenin nereden satın alındığını belirleyebiliriz. Yakınlardaki bir mini marketten alınmış. Sahibini de tanıyorum. Adı Joe Stan. Gidip onunla konuşalım. Gidelim bakalım, Joe Stan'la konuşacağız. Bakalım bir şeyler biliyor mu? Bu bitmiş. Bundan hemen bir bilgileri alalım altın diş hakkında. Ben de memnun oldum tanıştığıma. Anladım. Şişedeki ısırık izleriyle eşleşiyormuş. Büyük ihtimal katil şişeyi açarken dişini kırmış. Aynen öyle. Ya bu çok güçlü bir kapak ya da katilin dişleri zayıf. Bir diş eksik, birisini arayacağız. Şüphelimiz o olacak. Dave Simmons'un bir dişi yoktu. Şimdi sayende bu tanık da bir şüpheli oldu. Kesinlikle. Dave Simmons da bir şüpheli oldu. Şüpheliler çoğalıyor. Bu ikisiyle görüşeceğiz, konuşacağız.
Kurbanın cesedi. Sonuçları alalım bakalım. Anlat bakalım Nathan. Nathan. Bahçede bulduğun el, küvette bulduğun cesetle uyuşuyor. Ayrıca kesin bildiğim bir şey daha var. Ancak çok güçlü bir erkek o cesedi... <coughs> Ayrıca kesin bildiğim bir şey daha var. Ancak çok güçlü bir erkek o cesedi... Allah Allah, niye konuşamadım? Ayrıca kesin bildiğim bir şey daha var. Ancak çok güçlü bir erkek o cesedi testereyle keserek kurtulmayı becerebilir. Bir kadının bu cesetten nasıl kurtulmaya çalışacağını sormak isterdim ama hiç vaktimiz yok. Katilimiz erkek ve önemli olan da bu. Teşekkürler Nathan. Katilimiz erkekmiş. Seviye 4 olduk, enerjimiz de oldu. Güzel. Bir tane laboratuvar gözlüğü alabiliyoruz. Mağazada açıldı. Pekala. Şimdi konuşma yapacağız. Bu arada ben size şunu da göstereyim. Buradaki hurdalık bahçede ben 5 yıldızın 5'ini kastım. Burada çok az bir şey kaldı. Bunu sizlerle beraber oynamak istiyorum ben. 5 yıldızı bir kere sizlerle de yapalım. Bunu göstermek isterim açıkçası. Ama ilk önce sorgulamak istediğimiz bazı insanlar var. Onları bir gidelim sorgulayalım. Tablet. Joe Stein. Şüphelilerden biri. Konuşalım bakalım. Ne biliyormuş? Evet, bu şişe senin dükkanına alınmış. Bu şişeyi kimin aldığını bulmamız gerek. Bunu alan kişi bir cinayet işledi. Bak dostum, gerçekten her müşterimi takip etmemi beklemiyorsun herhalde, değil mi? Her gün düzinelerce insan geliyor buraya. Öyle mi? Tamam o zaman. Dükkanına bir göz atalım, tamam mı? Olur mu sana da? Belki takip etmediğin... Öyle mi? Tamam o zaman. Dükkanına bir göz atalım. Belki takip etmediğin bir başka şeyler de vardır. Kesinlikle. Mini market açıldı. Oraya şimdi gidip inceleyeceğiz. Şimdi Dave Simmons geldi. Onunla konuşalım bakalım. Ne biliyormuş bu konular hakkında. Küçük yaşta kaybettim dişimi. Bu korkunç olay hakkında sadece evi satmak için orada olmam dışında söyleyecek hiçbir şeyim yok. Evde böyle buldum. Madem evi satmak için oradaydınız, o zaman evin kime ait olduğunu da biliyorsunuzdur, değil mi? Tabii ki bu ev Bay Marconi'ye ait ve yıllardır boş duruyor. Satıp kursu da... Tabii ki bu ev Bay Marconi'ye ait ve yıllardır boş duruyor. Satıp kurtulsa çok daha iyi olur. Marconi mi dediniz? Bu olay gitgide büyüyor. Galiba Amir King'e haber versek iyi olacak.
Tony Marconi'nin bu cinayet soruşturmasını bir şekilde karıştırdığını mı söylüyorsun? Tony Marconi her türlü karanlık işe karışan bir gangster. Şu ana kadar bu adamın üstüne yıkabileceğimiz bir şey bulamadık. Ama eğer Marconi'nin bu cinayete bir ilgisi varsa bu onu parmaklıkların ardına atma şansımız olabilir. Şimdi derhal onunla konuşmaya git. Pekala, yeni bir şüpheli Tony Marconi. Gangster. Konuşalım bakalım. Şüpheliler çoğalıyor. Sen de bir konuşalım. Bayağı yıldızımız vardı, azaldı. Ned Dillard diye birinin adını duyup duymadığını soruyor. Ned Dillard mı? Hiç duymadım. Bu kadar mı? Biliyorsun ben çok meşgul bir adamım. Yerinde olsam ses tonuma dikkat ederdim. Ned'in cesedi senin mülklerinden birinde bulundu. Elbette trajik. Ama benim de orada olduğumu kanıtlayamadığın sürece bu olayın benimle ne ilgisi olduğunu göremiyorum. İzninizle böyle eften püften işlerle uğraşacak vaktim yok. Vay. Başından saldı. Şüpheli. Şu anda benim gözümde bir numara şüpheli oldu. Şu mini markete bir gidelim bakalım. Mini market geldi. Bakalım burada neler varmış. Bunu daha sonra gideriz zaten. Grace'e gidiyoruz bu arada. Bakalım neler bulacağız bu mini markete. İlginç. Kibrit kutusu. Gördüm. Muzu gördüm. Şurada bir yerde muz görmüştüm. Evet. Paspas. Biraz kolay gelmeye başladı. Çöp kutusu. İpucu olarak mı geldi? Aynen. İpucu olarak geldi. Televizyon ekranı ve sigara. Güzeldi. Kolaydı ya. Şimdi inceleyecek bir şey daha çıktı ortaya. İnceleyelim bakalım hemen onu da. İlerleyebildiğimiz kadar ilerlemek istiyorum aslında ben oyunda. Daha birinci bölümdeyiz. Bu arada ikinci bölüm, yani Criminal Case'ın ikinci vakası tek parça olarak yayınlanacak. Bunun bilgisini vereyim. Ben üstünden haftalar geçtikten sonra tekrar buradayım. Kaydı çekiyorum bu kaydı. Şüpheli şeylerin daima çöpe atıldığını yakında öğreneceksin Anıl. Hadi şu çöp torbasına bir bakalım. Bakalım bakalım. Çöp torbasına bakacağız şimdi. Bunun içerisinde bir şeyler olabilir. Şüpheleniyoruz. Haklıyız bence. Oo, seri seri atacaksınız bunda. Hem de sizlere bunu göstermiş olayım. Hızlı hızlı çekeceksiniz. Buldum. Mini market. Fiş bulduk.
Çöpte bulduğum bu fiş. Bingo. Çöpte bulduğum bu fiş tam bir altın. Allah'ım konuşamıyorum bugün. Bingo. Çöpte bulduğum bu fiş tam bir altın madeni alır. Bak. Bir şişe yanıcı sıvının alındığını gösteriyor. Aynı banyoda bulduğum gibi bir testerenin satın alımını. Daha da iyisi fiş aynı kişinin sargı aldığını gösteriyor. Haklısın. Katil bunları kurbanımız için almış olamaz. Bu demek... Haklısın. Katil bunları kurbanımız için almış olamaz. Bu da demek oluyor ki sargıyı takan birini arıyoruz. Pekala. Ned Lillard'ın cinayeti soruşturmasında epey ilerleme kaydettik. Ancak hala yanıt bekleyen birçok soru var. Neyse ki senin sayende Ned'in katilinin bir dişinin eksik olduğunu ve sargı taktığını biliyoruz. Ayrıca Greensboro'nun en üçkağıtçı adamı olan Tony Marco'nun de bir şekilde bu olayda parmağı olduğunu biliyoruz. Bunu onun üzerine yıkmamız için kanıt gerekiyor. Bulduklarımızı artık Amir King'e bildirmenin vakti de geldi de geçiyor. Birinci bölümü tamamladık bu arada. Amir King'le konuşacağız. İki yıldızımız zaten vardı ikinci bölüm için. Açalım hemen. Memur Anıl. Ned Lillard vakası nasıl gidiyor? Kimin onu öldürdüğünü buldun mu? Onu kimin öldürdüğünü buldun mu? Henüz bulamadık. Ama şu anda 3 tane kanıtımız bulunmakta. Erkek ve bir dişinin eksik olduğunu biliyoruz. Ayrıca sargı taktığını da biliyoruz. Şey yapacağız. Ne yapacağız? Yapabileceğin tek şey yapacaksın. O suç mahallelerine geri dön ve bu vakayı ilerletmek için bir şey bul. Pekala. Yeni ipuçları bulmamız lazım. İspanyol'ya nereye gitmemizi istiyor bizden? Burada bir parça gitmemizi istiyor. Hemen gidelim reisler. Bakalım ne bulacağız. Burayı zaten bitirmiştik. Bir su içelim de. Böyle devam edelim. Zaten bunu keseceğiz ki. Anahtarı istiyor. Anahtarımız burada. Kuş yuvası. Kuş yuvasını bilmiyoruz şu an. CD. Oyuncak asker. Bumerang. Hedef. Domino. Domino ne oluyordu? Bir dakika. Onu bilmiyorum şu anda. Kalp. Şu an kalbi de göremiyorum. Ha şimdi gördüm. Örümcek ağı. Burada yaprak yığını. Burada beyzbol sopası. Yeni bir şey bulduk bu arada. Yeni ipucu. Beyzbol sopası nerede olabilir?
Gördüm. Kuş yuvası şöyle bir şey. Aynen sepetimizde zaten. Şuralarda bir yerlerde olması lazım sepet. Gördüm. Domino nasıl bir şeymiş? Onu bir bakalım hemen. Böyle bir şey. Tamam. Gördüm. Vaka bahçesi. Güzel. Şimdi incelenecek bir şeyler eklendi bize. Bunlar üzerinde çalışacağız. Ya otopsi ya da biz araştıracağız. YILDIZ kazanmam gerekecek yine. Bu terk edilmiş bahçede böylesine derli toplu bir yaprak yığını. Bir şeyler gizliyor olmalı. Kesinlikle bir şeyler gizleniyor olabilir. Ama birazcık beklesin. Birazcık bekleyebilir. Bir de buraya gidelim. Buradan da sizlerle beraber 5 yıldız yapalım. Pis banyoyu da 5 yıldız yapalım. Bu daha da zorlaştıran şeylerin seviyesini açıyor bu arada. 5 yıldız yapınca, her şeyi 5 yıldız yapınca, buradaki mahallenin hepsini 5 yıldız yapınca daha zor şeyler açılıyor bu arada, bilginiz olsun. Kravat iğnesi. Onlar olduğunu bilmiyorum şu anda. Saç maşası şurada görmüştüm. Terlik burada. Kravat iğnesini göremiyorum şu anda. Papyon. Şu an onu da göremiyorum. Ha, şimdi gördüm. Sigaramız buradaydı. Çengelli iğne istiyor bizden. Çengelli iğne nerede olabilir? Bayağı bir şey çıktı. Karşımıza kahve fincanı burada. Kaşık burada. Altın bilezik. Değil mi bu? Değil. Başka nerede olabilir? Çengelli iğne. Gösteriyordu kendini, öyle bulabiliyorum ben de. Çengelli iğne. Bakalım. Altın bileziği buldum. Rastgele tıkladım. Tıraş makinesi de buralarda bir yerlerde olabilir. Gördüm. Kravat iğnesi. O nerede acaba? Nasıl bir şey o? Böyle bir şey. Küçük bir şey. Yardım alacağım. Bir tane yardım alacağım. Yerdeymiş. Pekala. Önemli değil. Bu da galiba bizim için ipucu olacak bir şeydir. Bulduğumuz şey. Gidelim bakalım bunlara. Kravat iğnesi bulduk. Ve yapraklar bulduk yığın içerisinde. Bu tertemiz kravat iğnesinin o kadar pis bir banyoda ne işi var? Bu kravat iğnesine yakından bakmamız gerek. Bakacağız dostum, bekle. Bakacağız. İlk önce reis şuraya bir gel bakayım. Şuraya bir gel. Suç mahalleri. Şunun bir iki yıldız yapalım da önümüze bakalım. Sizlerle bunu ilk defa yapacağız bu arada. Ondan sonrasında 5 yıldız ya da 1 yıldız yaptığımız şeyler gelmeyecek. Sadece bu bölüm özel. Bunu da göstermek istiyorum. Yüzük. Kendisi burada. Para. Şu an parayı görmüyorum. Beklesin kravat.
Gördüm. Kahve fincanı burada. Fotoğraflar. Şurada saç kurutma makinesi hemen yanımızda. Elize gördük. Şapka gördük. CD gördük. Çok güzel gidiyoruz. Nazar değmesin. Papyon da gördüm. Parayı da nereye koymuş olabilirsiniz? Para dizisi varmış buralarda bir yerlerde. Nerede olabilir? Para dizisi yukarıda gördüm. Umarım 5 yıldızı sonunda alırız. 5. yıldızımızı. Hadi birader. Ucunda kalmadı. Güzel verdi. Yeni rekorumuz artık son puanımız. Bu oldu. Güzel. Rekorumu kırdım. Kendi rekorumu kırdım gibi mi? Yok, kırmadım. Rekorum 752 binmiş. Rekorumun altında kaldım. Yapacak bir şey yok. Yeni şeyler bulduğumuz için böyle oldu. İlk önce şu kravat iğnesine bakmak istiyorum ben. Belki bir şey daha bulabiliriz. Evet, hazırım. Ne yapacağız dostum? Oo. Bir tanesini bulduk. Kolay oldu. Parmak izlerini ortaya çıkarmakta senden iyisi yok. Anıl, banyoda bulduğun kravat iğnesi de sana dayanamadı kesinlikle. Üçüncü ateşte bulduk. Bu parmak izlerini Grace'e verip neler çıkaracağını görelim mi? Görelim. Grace, bu sende. Al bakalım bunu. Analize. 3 saatlik bir analiz olacak. Gönderdim. Şimdi biz de yaprak yığınına bakalım bir hemen. Onda bir şeyler bulabiliriz belki. Hazırım, gönder. Bunları aynı taktikle hızlı hızlı yana doğru saçacaksınız reisler. Başka çaresi yok bunun. Başka bir yöntemi yok. Saç ya. Buradan saç gitsin. En sevdiğim kısım bu zaten. Neymiş bu? Nedrillard. Kart vizit bulduk. Bu yaprakların arasında kurbana ait bir kart vizit bulduk. Teşekkürler. Maria'yı araya yazıyor. Ve bir de telefon numarası var. Ama yağmur biraz yıpratmış. Yazıyı çözebilir misin? Denemem lazım. Bilmiyorum. Denemek lazım. Bir tane yıldıza mı ihtiyacımız var şimdi? Şu bitmek üzere. Gel bir de bunu yapalım reisler sizlerle. Umarım hızlı yaparız bunu. İncelemek istiyorum çünkü. 911. Burada çakmak. Gözümün önünde neredeyse her şey. Gözümün önünde. Çok iyi gidiyoruz. Ajanda. Ajanda nerede olabilir bilmiyorum. Yo-yo. Güzel. Ajanda nerede olabilir?
Kurdele. Gören var mı kurdeleyi? Yakınlarda gördüm. Tamam, ajanda nasıl bir şeymiş bakalım bir. Böyle bir şeymiş. Burada gözümüzün önünde. Gözümüzün önünde olanı görmedik ya. Çok ilginç. Ajandayı görmedim ya. Verdin mi? Verdi. Güzel. Güzel. Tek atış. Normalde bunu göstermeyecektim. Sizlerle beraber yapmayacaktım ama ilerlememizi kesmek istemiyorum. Güzel gidiyoruz çünkü. 3 saatlik bir analizimiz var. Pardon, 2 saatlik bir analizimiz var. O olana kadar biraz daha ilerlemek istedim ben açıkçası. O bitince ve enerjimiz dolunca devam edeceğiz. Şimdi doğru atmamız gerek. Beşli bir şeyse o zaman böyle bir şeydir. Doğru mudur? Hayır değil. O zaman böyle bir şey midir? Hayır. Sıfırlı bir şey. O zaman bu mudur? Doğru. 405. 786. Doğru. Nasıl bir şey olabilir bu? 193. Aynen. 405, 786 ve bir dakika okuyordum ya. 193. Kart vizitinde yazılı telefon numarasını çözdük kesinlikle. Güzeldi. Şimdi bunu da teknik elemanımız Alex'e gönderelim. Kime ait olduğunu büyük olasılıkla veri tabanında bulur. Alex, bu da sende adamım. 5 dakikalıkmış bu. Güzel. Bunları bekliyoruz. Bunlar bitince bahsedeki ceset vakasına, Grimsburg'daki vakaya, ikinci vakaya, üçüncü bölüme devam edeceğiz. Kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.